Bir selam ısmarlasan bana, içinde gülüşlerin, yanında biraz da özlem olsun. Söz, bir dahaki sefere bendensin. Sana sevda yüklü şiirler yazarım, yanına mı, sol yanımı koyarım. Adını sevda diye yüreğime sarıp, canımın içine sakladığım yar, uzaklardaki söylenmemiş sevda türküm, okunmamış kitabım, avuçlarımdaki duamsın. Milyonlarca şarkı bir araya gelse bile, hiçbiri gülüşünü gördüğüm vakit hissettiğim duyguları anlatamaz. Sensiz yüreğim yarım, sevdam yarım, bakışım, gülüşüm yarım. Bir sen tamamlarsın beni, bir sen anla artık öteki yarım. Ve sen sol yanımdaki en güzel sancım, hiçbir zaman sen uzaktasın diye seni sevmekten vazgeçmedim ben. Hasretini gecelerime, sevdanı yüreğime yazdım, sol yanım. Mesafelere inat yaşanan sevdalar vardır. Eli eline, gözü gözüne bile değmez. Sadece seversin tertemiz duygularla. Bir araya gelmek imkansızdır. Bir tek düşlerde, hayallerde birlikte olursun. Olabildiğince özgürce. Bazı sevdalar vardır. Uzakta olsa, imkansız da olsa vazgeçilmez. Sadece seversin kadere, boyun eğe eğe sessizce.